Şunu sormak istiyorum. Ee, siz görüşme gerçekleştirdiniz E-, E Y T platformu olarak. Bu görüşmede, e, E Y T Federasyonu yer, yani sonraki görüşmelerde yer almayacak mı sizce? Yani tabii bunu e,
Murat Bey, açıkça, <laughs> açıkça söyleyeyim.
buyurun.
Yer almayacak. Hatta geçen gün tweet atmışlar. Ee, birisinin eşi, bir hanımın eşi. Bir tweetinde diyor ki, bizi diyor yandaş olarak olduğumuz için, muhalif olduğumuz için masaya kabul etmeyeceklermiş. E zaten bunu siz biliyorsunuz, daha dün akşamki sizin sohbet odanızda kimlerle sohbet ettiniz? Kimler vardı o odada? Ve oradaki sohbet odasının altındaki yorumlarda E Y T'lilerin, mağdurların ne kadar rahatsız olduğunu göre göre ve bunları bilerek bu odalara niçin devam ediyorsunuz? Ve ısrarla herkesin gözüne sokar gibi bu yolda niye devam ediyorsunuz? Bize diyorlar ki, diyor bir tweetinde yine o beyefendi, e, tweet atmayacakmışız, mücadele etmeyecekmişiz, susacakmışız, miting yapmayacakmışız. Biz böyle bir şey dedik mi Murat Bey hiçbir zaman? Biz ne dedik? Mitingin zamanlaması yanlış. Miting yapılır. Tabii ki de yapılacak ve zamanında o mitingleri bizler organize ettik zaten. Miting yapılacak ama şu an zamanı değil. Hep öyle dedik biz on beş Mayıs mitinglerinden önce. Tweet atmayın demedik ki tweet atıyoruz bizler de, siz görüyorsunuzdur. iki yüz elli sekiz bin, üç yüz binlik tweetler atıyoruz yani toplamda gündemdeyiz. Bunun ötesinde tweet atmayın dememiz mümkün olabilir mi? Bir hak mücadelesi veriyoruz çünkü biz. O tweet atmayın lafı nereden çıktı? Yani bizlerin söylemediğimiz her şeyi bize karşı kamuoyu oluşturmak adına kullanılıyor. Böyle bir şey yok. Ama kimin ne derse desin, kim ne yazarsa yazsın, kim ne anlatmak istiyorsa bizim hakkımızda anlatsın. Ama dediğim gibi umrumuzda değil, bizim yolumuz doğru, bizim yolumuz tek, derdimiz de hak. Bunun dışında en ufak bir e, kendine menfaatine çalışan hiç kimse yok. O nedenle içimiz rahat, başımızda yastığa çok rahat rahat koyuyoruz Murat Bey.
Peki o zaman.